Ters psikoloji. Mal olsun, avlamaya çalışsın falan.
Ya, asla amına koyayım ya.
Sen hayata mı hazırlıyorsun kediyi amına koyayım? Ne yapıyorsun?
Yemin ediyorum asla ya. Neyse devam devam devam.
Bilmiyorum birader, yok yani.
Bir izleyelim, bir izleyelim, devam.
Yılanla Karslı'yı aynı kavanoza sokup hikayesini yazan adamın da kalemini s**eyim arkadaşlar. Öyle bir durum.
<laughs>
Hangi Karslı size ne yapmış? Biraz efendi olun ya. Biz de bu vatanın, milletin evlatlarıyız yani.
Nasıl ama arkadaş? Güzel partner değil mi?
Süper, süper abi.
Bayılıyorum.
Şaka maka gerçekten seviyoruz değil mi Ali Biçim'le Mesut Can Tomay'ı? O zaman dördüncü sorumuza geçelim. Hızlı hızlı geçiyoruz.
Bro bu arada sorular gittikçe kolaylaşıyor. Farkına vardın mı?
Şimdi geliyor en zoru. En sevmediğiniz, tilt olduğunuz, yolda görsem yumruk manyağı ederim dediğiniz bir YouTuber veya Twitcher var mı?
Bak.
Sen söyle abla.
Bak.
Vardır, yok diyemezsiniz bence.
Var.
Kim?
Soru var mıdan ibaret değil mi? Bir şey söylesene
Ki, evet.
Var mı?
baba Allah için.
İki soru soruyorsun sen. Ahlaksızlaşıyorsun.
Ay var mı kim?
Var mı kim?
Pas hakkınız bulunuyor.
Kulağına fısıldasana.
Çok güzel.
Hangisinin adını versem diye düşünüyorum mesela.
Çok var.
Benim inanılmaz çok var.
Çok var. Onun kara listesi çok.
Benim kare listem büyük kalabalık.
Ve şunu sor mesela. Kaçı TikToker, kaçı YouTuber, kaçı Twitcher?
TikToker da var. Ben Twitch'te YouTube'u
Var, var canım.
Var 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 var
sordum.
Var.
var. Adet vereyim. TikTok'tan 2 tane var cepte. Twitch'te 2 tane var. 4.
4 etti bak. Şaka
Twitch'te iki tane bak belalısı var. Vay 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 vay. Vay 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 Mesut. Vay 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 vay.
gibi.
YouTube'da ha, orada da 2 tane olursa ne olur? Algoritma bozulmaz. YouTube'da da 3 tane var.
3.
Var.
7 tane nefret ettiğim insan evladı dolaşıyor bu mecrada. İsimleri için pas hakkımı kullanmak istiyorum.
Peki kim? Bir isim ya. Bir isim ver.
Evet ya, bir isim ya.
Bir isim verelim abi. Biz de ekmeğimizdeyiz izlensin.
Pas dedikten sonrası bitmemiş midir arkadaşlar ama
Pas demiş ama <laughs> ekmeğimize
Pas mı dediniz?
Allah için ya.
izliyor.
Tamam.
<laughs>
İki pas hakkınız ikiniz için de geçerli. Biri doldu.
Biri doldu mu?
Baba böyle olur mu ya? Kardeş indirim yok mu hocam?
Harbi mi?
Beraber kaydolacağız kardeşim.
Şimdi o da pas derse bitiyor pas hakkınız.
Harbi mi?
Deme lan, birinin ismini ver.
En nefret ettiğimiz Twitch'çi mi?
Yani en nefret derken tabii bu şey şaka maka hani yol.
Kendine müzisyen. En nefret ettiğimiz Twitch'çi mi?
Yani en nefret derken tabii bu şey.
Kendine müzisyen.
Agalar ya.
AS birader gel otur şöyle.
Bak bu amına koydum Rakun'u
Ya da dur, ya da dur, ya da dur. Ya da dur.
bir kere geldiğimde şu Allah'ın selamını almadı ilk de.
Aleykümselam kardeşim. Çok ciddi bir konuşmanın ortasında girdin şu anda. Ondan dolayı sana odaklanamadım.
Hayır, benim selamım da değil, Allah'ın selamı ha.
Ondan dolayı sana odaklanamadım. Büyük bir olay var şu an Ali.
Ne var, ne oldu?
En sevmediğin Twitch yayıncısı diye sorulduğunda Ali Biçim kendine müzisyen cevabını veriyor.
Ya burada şey dememiz gerekmiyor mu? Olabilir abi. Herkes herkesi sevmek zorunda değil.
Ya. Kardeş indirim yok mu hocam?
Harbi mi?
Beraber kaydolacağız kardeşim.
Bak ama öyle bir şey değil bu.
Şimdi o da pas derse bitiyor pas hakkınız.
Harbi mi?
Deme lan, birinin ismini ver.
Bu öyle bir şey değil.
En nefret ettiğimiz Twitch'çi mi?
Yani en nefret derken tabii bu şey
Kendine müzisyen.
Bu öyle bir şey değil.
Oo. Hatta son Mohikan da değil bu olay. Bu olay son Mohikanlık da değil arkadaşlar. Bu olay ne biliyor musun? Bekle bekle, bu olay son Mohikan da değil bu olay. Nerede benim marşım? Marşımı gönderin bakalım. Nerede marşım, nerede benim marşım?
Atıyorum.
Nerede bir özelden özelden yollayın bakalım be.
Al.
Odaklanamadın gibi inceden ben böyle.
Ben ama bir şey diyeceğim.
<laughs> Ben de böyle bir his var şu an yayına bir odaklanamadın gibi bir olay.
Çok uzun uzun süredir yapmıyoruz ya, benim elim kafa.
<laughs>
Şimdi ne oldu biliyor musun? Her şeye basıyorum. Bütün tuşlara basıyorum. Her şeyi deniyorum.
Dur tamam, devamını izleyelim. Doğru söylüyorlar. Doğru söylüyorlar. Bir devamını bir izleyelim baba. Bir dakika bir dakika, doğru.
Şaka makara hani yolda görsem yumruğu vursam.
Şaka maka değil bu. Kendine müzisyen. Bak sana tane tane...
Ama şimdi sen arkadaşına buradan şey respect atıyorsun.
Hayır. Sana yok hayır. Sana tane tane anlatıyorum. Aylardır bize bilgisayar gönderecekler. Buradan Tuzla'ya taksi
Aylardır mı?
200. Git gel 400.
Sen bilirsin bir de.
Bilirim.
İkinci kez bir görüşmeye gittik. Kemal hala her şeyi sabote ediyor. Bak şaka yaptığımı zannediyorsun. Kemal hala şaka yaptığımı zannediyorsun.
<laughs> Abi neden gülüyorsun ama?
<laughs> Bak sabote
Resmen burada bak nasıl bir oyun var. Adamın bak, adamın kontentine katılmışlar. Bu adam böyle soruları pat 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 sorup cevaplarını almaya çalışıp böyle linç minç bir şey, ortam böyle bir drama, kaos, aa! Ortamı yaratıyor. Burada nasıl bak kaçış cevaplar bu. Bunlar kaçış cevaplar. Bunu demiş ki kafadan bak, kime ben desem bir şey olsa bak, kime ben buradan bir şey desem lafı olmaz. Hani anladın mı bak. Ha, dur dur bir dakika dur. Devam.
ediyor. O namussuza söyle buradan senin vasıtanla.
Namussuz.
Tamam.
Bilgisayarlarımız hala yok.
Kendine müzisyen peki şu an gelse
Hala yok.
Ondan nefret ediyor. Gelse onu
Ben oraya gelsem
ne
koyarız şu an.
<laughs>
götüme koyarsın.
söylersin? Şu an içeride ne yapıyormuş?
Adımıza kasa toplatılıyor. Haberimiz yok hiçbir şeyden. Kasa toplatıyorlar adımıza.
Üstünüzden bir ticari birlik.
Bak Kemal'le ilgili tek mevzu.
Kasa toplatıyoruz.
Burada bütün ekip şahittir. RAM toplanacak, bakarız abi. İşlemci bir sonraki abi. Kasa sonra abi. Klavye bir ay sonra.
Yakışmaz abi.
Oğlum sen her gün yayın yapıyorsun. Biz aylardır yayın yapamıyoruz. En son.
Bir de Twitch'çi olacaksınız.
Sen
<laughs> Ya ne diyorsunuz ya?
Ya baba ne oldu?
Bro değil
Sen dua et biz
Ulan sana da yazıklar olsun be Mertcan Bahav. Sana da yazıklar olsun. Şurada hiç mi adamızı duymadın? Hiç mi birisi kulağına ecuk iki tane cümle söylemedi? Ya bu adam iyidir. Hani herhangi biriyle bir derdi yok, tasası yok, böyle şeyleri yapmaz falan demedi. Karşılığında gidip savunmadın beni orada. Belki burada yeni bir dostluk kurulacaktı. Belki burada bir olay olacaktı. Burada bir arkadaşlık kurulacaktı. Hiç beklemezdim.
Hiç beklemezdim. Ali'den ayrı bir beklemezdim. Burada Mesut'un sessizliğini görüyoruz zaten. Mesut o hashtag röhü bir kere gören bir <laughs> adam. Hashtag röhü gören adamın sessizliğini burada görüyorsunuz arkadaşlar. Ama Ali Bey. Ali Bey.
Efendim.
Sen değil. Sen Ali Bey değil.
Ha.
Biçim Bey.
Sen zaten hayatında bey demedin bana abi.
Çek bakalım. Çek bakalım bey. Dostuna bunu yapmayacaktın.
Röh diyorlar adımıza, biz Türkiye'yiz. Laf atan her kim olursa biz linç ederiz. Haydi fotoğrafını çıkar giy üstüne. Rakunun düşmanlarını tek tek ser yere. Oralarda bir yerlerde biri havlamış. Yine saygın değerlerimizi boklamış. Haydi fotoğrafını çıkar giy üstüne. Rakunun düşmanlarını tek tek ser yere. Bizi soranlar hiç korkmasınlar.
Hiç korkmasınlar.
Türkiye'nin gülü Rakun özel harekat. Bizi soranlar hiç korkmasınlar. Her bir elimizde Rakun özel harekat. La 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 la.
E hadi bakalım. <laughs> Burada o röhün gücünü gören arkadaş burada bak görüyorsunuz Mesut Bey'i. Mesut Bey'i tebrik ediyorum burada. <laughs> Evet, şakası bir yana burada da inceden bir mesajlar da verilmiş. Bir hafta içinde falan da kasalı masalı bir şeyli bir videolar, şunlar bunlar bir duyurular gelecek arkadaşlar. Ama hiç beklemezdim böyle kaçak göçek bir cevap vereceğini Sayın Ali Biçim'in. Hiç beklemezdim. Hiç beklemezdim. Kesinlikle. Attık abime. Lan siz ne yaptınız? <laughs> Siz ne paylaş bir şey attım mı? Baş mı
Adama yarrak attılar.
Oğlum bir şey diyeceğim. <laughs>
Kanka yarrak atıyor abi. Bir de ne oluyor biliyor musun? Bu video YouTube'a düşüyor kanka. Bir hafta sonra YouTube'da izliyor. Abi diyor bir hafta önce yarrak atmam gerekiyormuş. Şimdi atsam olur mu? Kabul müdür diyor amına koyayım.
Oğlum nasıl ya?
Bir de ayna önüne çekip atıyorlar ya.
Lan oğlum adam bir... <laughs> Son fotolarına falan. Oğlum manyak mısın? <laughs> Hay aksi attık diyor adam. <laughs> E at dedin. E o da laf attı baştan. Yani bunun şakası yapılıyor. Şaka de sonradan ya. Biz anlamıyoruz ki onu tam olarak.
Biz D-Live'cı olmayalım.
D-Live'de düşünüyoruz.
Değil mi?
Düşünüyoruz. Şiveli yayınlarımız başlayacak yakında.
Ben değil abi. Gelin abi.
Olur olur.
Beraber.
Oraya da gideceğiz, uğrayacağız oraya.
Tamam.
Bak bir pas hakkımızı ben kullanmadım.
Tamam.
Hala bir pas hakkımız var.
Ama sen şimdi kendi müzisyeni seviyorsun.
Bir isim ver.
Sevmediğin. Şimdi adam sana bilgisayar göndermedi diyor, öyle olmuyor. İçeriklerini hiç sevmediğin bir adam
Lan göndermedim değil ya bu adama oğlum bir kişi mi bir aklımda hayırlı bir şey söylemedi sana ya. Ulan trollüyor bu adam işte. Şimdi millet yanlış anlayacak ya. Lan 3 gün oldu. 4. günü bu adamların bilgisayarını ayarladım. Şu anda 3080 bekleniyor. Takılacak gönderecek lan. Hangi arkadaş hangi arkadaşa 3080'li kasa bilgisayar?
Oğlum bize de lan Kemal.
Daha Eray bekliyor.
Lan bize de lan.
Bak işte al. Yarrağı yedik. Şimdi bu da duydu.
Bize de lan.
Al.
Kemal. Kemal. Hadi lan. Oğlum biz de yayın yapıyoruz lan. Şşş. Oğlum harbi lan. Kemal.
Bu amına koyayım. Bunlara ben bir GTX 760 göndereyim de dur bir dakika. Bunlar amına koyayım.
<laughs>
Bak ben ne iyi izleyin lan siz de dur. Bunu burayı aramızda kalsın burası. Sayın Twitch alemi. Aramızda kalsın. Onlarla bir video çekecektik. Bilgisayar toplamalı bir şeyle falan. Aramızda kalsın, ben ne yapıyorum? Ay iyi izleyin. Vallahi diyorum. Yılmaz abi göndermemiş, senden çıktı. Lan yok yok, toplantı yaptık oğlum, her şey tamam yani, öyle bir şey yok. Trolle söylemiş, başka birine söyleyememiş burada Sayın Ali Bey. Yardırmışlar bana amına koyayım. Hadi bakalım hadi bakalım.
Oğlum bize de lan.
<laughs> Eray tamam oğlum ya. <laughs>
Harbi mi diyorsun?
Ya oğlum gelecek gelecek, tamam sana da gelecek.
Ya orospu sen bak geçen ne yaptın biliyor musun?
Oğlum sürpriz olsun lan, sürpriz olsun diye dedim, sana da gelecek, sana da.
Harbi mi diyorsun?
Evet evet, sürpriz olsun diye şey yapmadım.
Orospu bak geçen sene 2080 diye 1060 koymuşsun. Senin götünü sikerim aynısını yaparsan. Seni Allah kahretmesin. O kutuyu var ya.
Oğlum. Hiç öyle bir şey attım şimdi, yalan söyleme lan millete he.
Kemal Kemal. Kemal 3000 serisi falan çıktı ya, ben daha GT 780'lerde kaldım amına koyayım.
<laughs>
Bana böyle bir
Ama bir şey diyeceğim, senin bilgisayarın kasması da ayrı bir muhabbet ha bu arada.
ama bir şey diyeceğim, GT 780 de çok az anladın mı?
Oğlum önüme ne çıktı lan?
Böyle en azından.
<laughs> Önüme ne çıktı oğlum? Utenera gaza gelip evinde bulduğu her şeyi abonelere çekiliş yapıyor, çok gaza geldi diye bak. <laughs> Oğlum adamı niye 52 dakika bu adama çekiliş mi yaptırdınız geçen?